Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar.
Biraz ilerlesene iki üç gün sonra.
Hadi planlamanızı ona göre. Anlaşıldı. Van'dan ranza geliyor, ranza, ranzalar kurdurmak da senin görevin kardeşim. Onlar nerede? Onlara bakın buraya olursa buraya koyalım. Var, var. Açın bir bakın. Şöyle de bir bakın. Şöyle kapı başımı uzatacağım.
Evet, tamam.
Buyurun. Merhaba hanımlar.
Kızlar için
Ee, ne yapıyorsunuz şimdi? Isıtıcı var. Şey serdiniz. Battaniyeler var.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sundu.